Kainatın mayası muhabbettir. Ateşin bile üşüdüğü bir yalnızlıktır yokluk. Yalnızlık acıdır. Sevmek ise tatlı. Yokluk acıtır. Oysa sevilmek sevinçtir, neşedir, sevindirir. Hatırla o zamanı ki yokluğun kimsenin umurunda değildi. Bir taş bile yoktu üzerinde adın hatırlanacak. Yoktun, sadece yok. Yoktun. Varlığın yokluğuna seve seve tercih edildi. Yoktun sen ve var kılındın. Seve seve var edildin. Öyle ki taş katılığında kalpleri bile parçalayacak sevgiyle donandın. Var edeni bildin, bildiğine sevindin, sevildiğini bildin. Hem kainat kalbindeki ciddi aşk bir maşuk-u layizaliyi gösterir. Evet, ağacın mahiyetinde olmayan bir şey, esaslı bir surette meyvesinde bulunmadığı delaletiyle, şecere-i kainatın hassas meyvesi olan nevi insandaki ciddi aşk-ı lahutiyi gösterir ki, bütün kainatta fakat başka şekillerde hakiki aşk ve muhabbet bulunur. Öyleyse kalbi kainattaki şu hakiki muhabbet ve aşk bir mahbubu ezeliyi gösterir. Sen kalbin hiç yokken sevildin. Var kılındın. Seve seve var kılındın. Hatırla o zamanı ki ateş ısıtamazdı seni. Işık da ışıtamazdı gözlerini. Ne kalbin vardı yalnızlığını bilecek, ne gözlerin vardı ışığı özleyecek. Aşk ateşi düşürüldü kalbine, hasret ışığı vurdu gözüne. Sevmeler tutuşturuldu kalbine ve bakışına güzeller yakıştırıldı.
Sevdin, sevildin, sevindin, sevildiğini bildin. Muhabbet şu kainatın bir sebebi vücududur. Hem şu kainatın rabıtasıdır. Hem şu kainatın nurudur, hem hayatıdır. İnsan kainatın en cami bir meyvesi olduğu için kainatı istila edecek bir muhabbet, o meyvenin çekirdeği olan kalbine derc edilmiştir. İşte şöyle nihayetsiz bir muhabbete layık olacak, nihayetsiz bir kemal sahibi olabilir. Şimdi hatırla o zamanı ki bahardan da habersizdin, baharla alacağın müjdelerden de. Yaşamaktan nasibin yoktu. Yaşamayı istemek bile gelmezdi aklına. Yoktu. Ne çiçeklerin vardı sevincinin yakasına asabileceğin, ne de çiçek yüzlerde sevinçle gezdirebileceğin gül yüzün. Yüzün yoktu varlığa. Yüze geldin, göze değdin ve sen topraktan kaldırıldın ve bin bahar oldu yüzün sevdiklerine. Çiçekler açtırdın her tebessümünle nice gönüllerde. Var edildin sen, seve seve var edildin, sevilerek var edildin. Bilindin, sevildin, sevindin, sevildiğini bildin. Dünyayı ve ondaki mahlukatı manayı harfiyle sev, manayı ismiyle sevme. Ne kadar güzel yapılmış de, ne kadar güzeldir deme. Ve kalbin batınına başka muhabbetlerin girmesine meydan verme. Çünkü batını kalp ayne-i samettir ve ona mahsustur.